Merhabalar, ben Kemal Özkurt, XS Gazetesi muhabiriyim. 2 günlük burada çok güzel bir etkinlik gerçekleştirdik. Çok değerli isimler katılım gösterdi. Ali Ekber hocamız, Baha Okar, Ümit Şahiner, Erdal Erek gibi çok değerli isimler genç gazeteci adaylarına önemli bilgiler verdiler. Burada panel aslında branşlaşma üzerine yapılmış bir paneldi. Ben de branşlaşmanın kesinlikle gerekli olduğunu gazetecilikte düşünüyorum. Çünkü bir konuda uzmanlaşmak ciddi anlamda hem hızlı haber yazma konusunda ve hem daha detaylı halka daha doğru haber verme konusunda faydalı olacağını düşünüyorum. Benim tavsiyem arkadaşlarımızın her alanda bilgileri olsunlar ama bir konuda, bir branşta daha fazla bilgileri olması yönünde. Çünkü her haberi yazmak gerekiyor gazetecilikte.